Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda jelibon challenge yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ve yanımızda birisi daha var. Sonra tahmin edin kim var? Tabii ki de Ahmet var.
Merhaba arkadaşlar.
Dur Ahmet, sen bir geç, bir de ben seni çekeyim.
Yok yok. <clears throat> Sen şeye geç.
He tamam.
Arkadaşlar bu arada şeyin kurallarını anlatalım.
Hı.
Şimdi burada farklı renklerde jelibonlar var.
Evet arkadaşlar.
Biz şeylerini kendimiz belirledik.
Hı.
Çünkü ya yoktu, kendimiz belirledik.
Şimdi arkadaşlar.
Sarı gördüğünüz gibi burada,
Evet bak sorabilirsiniz arkadaşlar. Burada niye limon var? Evet, sarı şeker bu limonu ısıracak.
evet, ısıracak. Bir de böyle yalayacak.
Uy. Ama kış günlerinde limon suyu iyi gelir. İçmeyi unutmayın.
Evet. Ondan sonra <clears throat> kolalı, yani kolalıya benzer. Bence bizce kolalı.
Bak şu. Bir tane daha jelibon alıyoruz gelirse.
Ha, evet, bir tane daha jelibon alıyoruz.
Ama cezasını yapmıyoruz.
Ama onun görevini yapmıyoruz arkadaşlar. Sırada yeşil. Yeşil jelibonda ise kafanı duvara iki kez böyle vuruyorsun.
Evet.
Ondan sonra başka turuncu renkte iki kere tokat.
Hı.
Ve arkadaşlar en komiği de gördüğünüz gibi şu mor renkli tavuk dansı yapıyorsunuz arkadaşlar şu.
Mor renkli geldi. Tavuk dansı. Pardon da o kırmızı.
Ne kırmızı ya, mor.
Bir bakayım.
Çok iyi gözükmüyor kamerada ama mor.
He doğru, buradan kırmızı gözüküyor. Mormuş bu.
Evet arkadaşlar şimdi çekelim. Kerem'e taş kağıt makas yapacağız. Kerem gel. Gözükmüyorsun. Heh. Taş, kağıt, makas. Evet arkadaşlar ilk ben çekiyorum. Hemen çekiyorum. Bakmıyorum bu arada ben.
Bakma.
Kerem gözüküyor. Kerem zaten biliyor nedeni.
Evet.
Evet. Arkadaşlar!
Sarı geldi. Buyurun. Buyurun bay limonunuz.
Gerçekten çok kötü oldu bu. <coughs> Hem limon ekşi, yani hem jelibon ekşi, hem de limon ekşi.
Ahmet
Isırıyorum.
istersen ben seni ısırırken çekeyim mi?
Yok şimdi ayıp olur, boş ver.
Tamam. Ekşi mi? Ama kış günlerinde iyi gelir.
Ekşi. Kerem sıra sende. Arkadaşlar zaten Kerem biliyor yaptığını.
Turuncu.
Turuncu.
Kafanı iki kere vur muydu?
Hayır.
Neydi ya?
Turuncu tokat.
Eyvah.
Ye. Ben şimdi Kerem'e tokat atacağım. Ye Kerem. Arkadaşlar okkalı bir tane Osman tokadı mı atayım? Yoksa normal mi? Bence şey şöyle.
2.
Evet. Şimdi sıra bende. Limon ağzımı yakıyor ya.
Bakma.
Bakmadım. Kolalı. Yes.
Ya.
Bakmıyorum arkadaşlar. Görün.
Yalnız bana da kolalı.
Arkadaşlar tavuk dansı çıkmıştı ama yapmıyorum.
Tebrikler.
Kola çıktığı için.
Ben de diyorum ki bana kolalı gelsin de o kırmızıyı çekeyim.
Kerem mor.
Pardon, mor işte.
Hı. Evet Kerem.
Bana da kolalı.
Şansa bak.
Şansa bak ya.
Çek bir tane daha.
Bunu da yiyeyim mi?
Ye. Hadi. Ne çıktı?
Bana da mor çıktı.
<laughs> Şansa bak.
Ya bu ne?
Arkadaşlar bakmıyorum. Görün.
Hı hı.
Yeşil. Duvara iki kere vuracağım.
Kafanı.
Kerem al.
Hı hı. Şu an arkadaşlar ben yönetiyorum kamerayı. Şu an kameraman Ahmet. Ahmet dikkat et, kafan kırılır. Al. Buyurun bay kameraman.
Yok yok. Evet şimdi Kerem'de.
Sarı.
Limon yes.
Ay.
Hadi Kerem. Hem o da ekşi. Hadi.
Hiç bilen değil mi? Yalayacak mıyım, ısıracak mıyım?
Hem yalayacaksın hem ısıracaksın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Kerem hadi ya. Sanki Sırat Köprüsü'nden geçiyor.
Kabuğunu ısırmıyorum değil mi? Oh.
Yok içine ısıracağım. Bir daha, bir tane daha. Hem yalayıp hem ısıracağım. Eksiydi değil mi?
Bu mu ekşi?
Vur bakalım. Bir tane daha.
Ay, bu.
Tamam sıra bende. Ne çıktı? Limon. Gördüğünüz gibi.
Bu arada arkadaşlar normalde kamera buraya bakıyor ama Ahmet bakmıyor değil mi? Ben görüyorum buradan. Zaten hile yaparsa ben Ahmet hile yaptı derim.
Evet.
Adalet var. Yalnız şu limon da çok güzel gözüküyor. Keşke ben yeseydim. Keşke ben de yeseydim. Azıcık ekşi ama tadı güzel.
Evet.
Aslında. Hem kış günlerinde boğazına iyi gelir.
Tek. Hadi mor çıksın sıra mor.
Yine mi sarı? Galiba limonu biraz fazla seviyor.
Hı. Sıra limonda. Hadi Kerem.
Tadı güzel.
Yalama direkt ısır bence. Hı. Tamam.
Suyu bile çıktı.
Seç.
Yine mi limon? Ha şaka.
Kerem mi?
Ahmet şaka mı bu? Bak kamera burada. Lütfen şaka yapmıyorum deme. Hep limon geliyor ya.
Kerem limonu seviyor galiba.
Hı hı.
Arkadaşlar ben de bakmadan çekeyim.
Ona da limon geldi.
Bu ne ya?
Boğazla iyi gelir. Sulu sulu.
Evet sıra bende.
Ama normalde ekşi değil gibi. Görüyorsunuz ekşi değildi ya. O çekirdeği çıktı. Bir yıl sonra limon ağacım çıkar.
2 ya.
2-3 kere ısırdım bunu.
Hadi.
Gel.
Sıra sende.
Buraya alayım.
Hadi Kerem'e çıksın bu sefer.
Kolalı.
Hadi Kerem. Bakalım ne çıkacak şimdi.
Mor.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar bakar mısınız ya? Neyse sıra ben seçiyorum.
Bakalım. Kafanı 2 kere vur.
Ya.
Kamerayı bana ver.
Hep şeyler çıkıyor.
Artık bay kameraman benim. Buyurun.
Acımadı.
Buyurun bay kameraman.
Evet. Seç. Ya bakma baktın.
Yo.
Hayır baktın yerine. Kafanı yukarı kaldır. Yukarı kaldır kafanı.
Kolalı.
Onu gördüm.
Bakmadım.
Arkadaşlar bunun şansı. Ya bak şu kadardan kolayı nasıl tutuyor çocuk ya? Hep şey mor var.
Şimdi ben seçeyim.
Allah.
Turuncu.
Ve arkadaşlar sıra ben de seçiyorum. Bakmıyorum. Ya öf boş oldu ya.
Hı-hı.
Niye yaptın ki ama?
Başla.
Ben diyecektim. Artık tavuktan biberle Böyle yapsam daha iyi olur aslında. Niye? Baksana.
Mantıklı. Tavuğun da kanadı var ama uçmaz. Neden? Evet, sorunun cevabı bilmiyorum. Ve bitti.
Hadi Kerem, artık sen de çıksın. Kerem bakma. Kafanı yukarı kaldır.
Diyorum. Mor.
Sonunda. Başla.
Süre bitince söyle.
Hayır, ilk tavuk yapacaksın. Ben ilk tavuk yaptım. Tavuk gibi yap. <laughs> Kerem ne yapıyorsun? Tavuk gibi yapsana.
Tamam.
Çocuk Michael Jackson'a dönüyor. Hadi.
Yapıyorum.
Tavuk. Kerem güvercin gibi uçma. Şöyle. Ha. Ha.
Sen de böyle yapıyordun.
Tamam ben sonradan yaptım. Hadi yap öyle. Hayır yap. Hı. Bitti.
Tamam.
Al.
Yine mor.
Bunu 15'e söyleyeyim mi? Her zaman çıkmıyor çünkü.
Tam 15'e.
Tamam mı?
Başla.
Ben öyle yapıyorum.
Ben yaparken kızarsın.
Bir kere tavuk yaptım ben. Yok, bir kere tavuk yaptım. Bir kere bunu yaptım.
Bitti. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Biz sizin için o kadar hazırlık yapıyoruz burada, değil mi?
Evet. Evet. Bir aboneyi ve like çok görmeyin. Hadi Kerem. Yukarı bak, yukarı bak. Limonlu. Gördüğünüz gibi bu kadar kaldı.
Burada yeşil neydi? Kafasına vurmak mı?
Aha.
Evet, tamam.
Hadi iki kere al, iki kere. İki. Tamam koy.
Limon ceza mı?
Ne?
Ben ne bileyim.
Yeşil.
Yeşil. Buyurun Bay Kameraman.
Şimdi yeşil biraz değil mi?
Turuncu.
Tokat. Gel. <laughs> Bakmıyorum. Yeşil.
Oo, çok şanslısın.
Ay olmadı.
Geldi.
Bir tane daha. Ya bak Allah'ım ya. Çocuğun şansına bak. Seçiyorum. Bakmıyor.
Acaba ne alacak?
Ana! Çok şanslı.
Bravo.
Kola çıktı. Seçiyorum. Seç bakayım, ben bakmıyorum.
Peki Ahmet, sen kola seçtin. Kolanın üstüne tekrar kola seçersen ne?
Aa!
Ben de şanslı. Peki Ahmet, sen kola seçtin ya. Kolanın üstüne tekrar kola seçersen ne oluyor?
Tekrar seçmiyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarı bak.
Ya. Ama ne, ikimiz de aynı kartları mı alıyoruz ya?
Hadi yukarı bak.
Mor.
Daha mor kalmadı. Seçiyorum.
Sadece bir kere yaptım.
Tokat.
Bir kez de ben atacağım. Çok sert atmayacağım. Bir dakika.
Bir. İki. Çok yavaş oldu ya.
İyi, o zaman azıcık daha hızlı atayım mı? Ama iki yere attım. Ama iyi.
Bir şey olmaz.
Neyse tamam. Oldu mu?
Yani evet. Yani direkt limonu ye bence.
Hadi.
Çünkü limonu
Harbiden. Harbiden. İki tane kaldı harika. Ama istersen ikisini de ben yiyeyim.
İlk sendeydi.
<laughs> Şaka şaka.
Bu da bitti arkadaşlar.
Hı.
Bir saniye göstereyim.
Buyurun.
Bitti.
Azıcık ekşi gibi.
Tamam. Sıra bende arkadaşlar.
Arkada.
Tamam Kerem. Bunu bitiresi yiyemeyeceğim. Çekirdek çıkıyor.
Bu limonlardan da ne çekirdek çıktı değil mi?
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor.
Bunu yemeği bırak direkt suyunu ağzına aç sık değil mi?
Evet.
Güzel.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Dur Ahmet bir dakika. Hani arkadaşlar biz sürekli uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz video, hazırlık yapıyoruz, edit yapıyoruz değil mi?
Evet.
Ama izlediklerimizin çok büyük bir kısmı, yani yarısından fazlası abone olmuyor. İzliyorlar ama yani arkadaşlar biz o kadar burada video için hazırlık yapıyoruz, uğraşıyoruz. Lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Evet.
Tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ve bol bol limon yemeyi unutmayın kış mevsimi.
<laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Doktor Kerem Bey'den.
Benden size bir tavsiye. Görüşürüz.
Doktor Kerem Bey'den tavsiyeler. Görüşürüz arkadaşlar.
Aha çok komik.
<laughs>